Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Biraz sesimden dolayı hastayım, kusura bakmayın. Harika gümbür gümbür bir tarifle sizle birlikteyim. Kesinlikle arkadaşlar haftalık veya e, günlük ben kilo veremiyorum, ben sıkıntıdayım, kabızlık çekiyorum, şişkinlik çekiyorum diyenler bu tarifle çok güzel çok güzel kilo vereceksiniz. Ben Azat Kaplan. Amacımız fit bir yaşam. İnşallah hep beraber bunu başarabiliriz arkadaşlarım. Ee, öncelikle inşallah iyisiniz ve kanalıma abone olup beğeni atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hemen tarife geçiyorum. Tarif nasıl? Ee, arkadaşlar şunu da hiçbir zaman unutmayın lütfen. Günlük en az iki litre ve üç litre su tüketin. Kesinlikle haftada üç dört gün evde veya salona gidip spor yapın. En azından bu size fayda sağlayacaktır. Çünkü ne kadar su içer, ne kadar yeşillik tüketirsiniz, emin olun o kadar kilo verirsiniz. Evet, <clears throat> gelelim tarife. Şöyle yaklaşık yirmi tane falan kiraz sapı içine veya otuz tane falan koyacaksınız. Ve yanına şu kadarcık bir şey mısır püskülü koyacaksınız. Bunu kaynatacağız şimdi. Biliyorsunuz ki kiraz sapı ödem atar. Kilo vermeden önce ödem atma, ödem atmanız gerekiyor. Ödem atmadan asla kilo veremezsiniz. Hemen bir kaynatma geçelim, anlatalım. Evet, yaptıktan sonra yaklaşık beş on dakika kaynatıyorsunuz arkadaşlar. Kaynattıktan sonra <clears throat> şöyle bakın, şu rengi alacak. Bunu süzebilirsiniz de, çünkü içine böyle tane tane kalabilir ama süzebilirsiniz de, süzmeyebilirsiniz de, bu size kalmış bir şey. Ee, bunu nasıl tüketeceğiz? Arkadaşlar bunu sabah akşam tok veya aç hiç fark etmez tüketeceksiniz. Kesinlikle çok güzel kilo verirsiniz. Bunu otuz gün boyunca tüketeceksiniz.
Bunu yirmi gün, on üç gün falan değil, otuz gün tüketeceksiniz. Ve güzel sonuçlar kesinlikle alacaksınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, tarifler kesinlikle doktor önerisi değildir. Yapılmış, e, denenmiş ve kilo vermiş tariflerdir. Bu yüzden tüketebilirsiniz ama hastalığı olanlar lütfen doktorlara danışıp tüketsinler. Dediğim gibi su içmeyi kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. Her öğünde yeşillik yemeği hiçbir zaman tüket şey e, ihmal etmiyorsunuz. Kesinlikle yeşillik, su çok çok önemli arkadaşlar. Her öğünde tüketin. Suyu günlük en az iki üç litre tüketin. Ben içemiyorum demeyin. Yudum yudum yanınızda alıp tüketebilirsiniz. Tarifler de size ek olarak hız sağlayacaktır. Ve lütfen sayfamdaki sporları da evde sabah veya akşam aç karnına yapmayı, tüketmeyi unutmayın. Tatlı, şeker ve ekmekten de uzak durursanız çok güzel, sağlıklı bir yaşam e, elde edersiniz. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ben Azat Kaplan. Fit bir yaşam, sağlıklı bir yaşam amacımız. İnşallah bunu beraber başarabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.